Kader var mıdır dedi. Vardır dedim. Kader demek dedim, miktar demektir. Ölçü demektir. Takdir demektir. Hani kadar deriz ya, kaderin aslı kaderdir. Ne yapacağımızı biliyor ama bize müdahale etmiyor. Biraz daha dedi, somut anlatır mısın? Somut. Bak dedim, karşıda bir birahane var. Oradan birisi çıkmış, çok içmiş, adam böyle gidiyor. Ha düştüm, ha düşeceğim. Sen de arkadaşına diyorsun, Semra bak bu salak çok içmiş, şimdi düşecek. Der demez adam düşüyor. Kafasını duvara vuruyor, beyin kanamasından ölüyor. Soruyor polisler, kim öldürdü bu adamı? Ben dedim seni gösterdim. Neden dedi ben öldürmüş olayım? Düşecek dedin, düşürdün adamı. Canım dedi benim düşecek dememle dedi düşer mi? Ha işte kader bu dedim. Kader bu. Sen onun düşeceğini bildin. Senin bilmen onu düşürmedi. İşte kader budur.